Evet arkadaşlar.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ben bugün sizlere 18 Mart'ın Çanakkale Zaferi'nin anlamını anlatacağım.
Çanakkale içinde
Bazıları 18 Mart'ı hiç düşünmüyor bile. Ama Dünya Kadınlar Günü veya başka günlerde, yılbaşı mesela yılbaşında her şeyi düşünüyorlar. Benim tek sıkıntım Çanakkale Savaşı'nı olduğu bir günün kutlanmasında ne bileyim yani önem vermiyorlar. Ama videoyu o yüzden hazırladım. Bazı kişiler hatta Atatürk'ü sevmiyorum diyorlar. O içki yüzünden öldü falan diyorlar ama Atatürk öldü ama o bizim milletimizi, Türkiye'mizi kurtardı. Ben herhangi bir parti şeyinden değilim. Tutuyor değilim. Ben sadece Atatürk'ü savunuyorum. O olmasa şu anda milletimiz ayakta değildi. Türkiye, Türkiye olmazdı. Başka bir şehrin arasında bir köle olarak yaşardık biz. O yüzden 18 Mart'ın önemini bilin istiyorum. 18 Mart çok önemli bir gündür.
Bir yar sevdim evleri.